Tamam.
Arkadaşlar şimdi ben böyle bir eve geldim. Hmm. Burada çok güzel bir ev. Böyle ormanların içinde bulabilirsiniz. Ben bunu kendim yapmadım. Bir ormanın içinde buldum. Gerçekten harika bir ev. Gerçekten yani biraz
Efendim Harun abi.
güzel bir ev.
Efendim abi. Hayırlı akşamlar abi.
Şimdi
Hemen hemen atıyorum abi. Sabah dokuz buçukta bekliyor bizi, haberin olsun. Tamam, atıyorum şimdi abi.
tamam. Şimdi arkadaşlar burada bir bunu kim koydu? Bunu kim koydu? Arkadaşlar yani bu evin güzel yanı en üst katı da olması bence. Bana göre öyle. En üst kata çıkacağız şimdi. Nerede ya? Oo, kuş. Bu güzel bir evmiş. O zaman hadi bakalım çatı katına. Şimdi çatı katı dediğimiz bence buradan bir çıkalım. Uçarak gideceğim. Kapıyı kırdım. Neyse şuradan yeni bir kapı alayım. Hmm. Burada görün, görünmüyor. O zaman <clears throat> şimdi burada kapı yok biliyoruz ki. Şu duvarlara gelelim. Öyle ay, diyelim. Şimdi bunu bir alalım. Taksi şoförü gibi.
Geliyor mu? Ateşini alırım. İlaçla soğuk masaja geçelim.
Bunu şöyle koyalım. Bunu atın.
Yapmayacaksan kaldır onu.
Beş dakika. Peki.
Şimdi bir
Sakın tek bir yalan daha söyleme. <laughs>
şuradan şöyle çıkalım.
Kamerayı
Evet, ama Gökhan
Şimdi gidelim şöyle. Sonra bunu atalım. Şimdi en üst kata bakalım nereden çıkılıyormuş. Bunu yapmak istemez.
aradan geçmiş üç gün. Bugün beni arıyorlar şeyden.
Sabah.
Support McPhee.
Hmm. Ha.
Merhabalar Gökhan Bey. İşte
İnşallah sorun devam
kardeş dedim, ben şeyi yaptım. Ben sizi o gün aramıştım. O treni kaçırdınız <laughs> dedim.
Kayıt yaptırdım.
Öyle dedim. Zaten kayıt yaptırdım ben dedim. Kardeş sen niye cam kırıyorsun? Birader. Şşş.
Efendim.
Orası devlet kurumu. Oraya zarar vermenin cezası var.
Neymiş?
Cezası birazdan zabıta seni yakalar, patlatır. O zaman görürsün cezasını.
Arkadaşlar bu yalan söylüyor ya. Kesin yapacak. Bak, gerçekten yakalayacak galiba.
Bilemem. Bir tane demir golem zabıta kılığına girip gelir. Götünü keserse görürsün.
Hı. Şimdi o zaman <coughs> bu evi en üstüne çıktık. Oo, burada labirent, labirent gibi bir şey var.
Ya sen de
Ay Allah'tan böyle bir yer var.
Ne diyor?
İstediğiniz gibi konuş.
Değilik mi var?
Belki
Ha?
Anne baba, anne baba.
Arap mı? Ne oldu oğlum?
İstediğiniz gibi konuşabilirsiniz. Bir şey olmaz.
Tamam kanka.
Hiçbir sorun yok.
babanın konuşuyor.
Kankacığım elinde camla ne yapıyorsun?
Hiç. Şöyle camları kıracağım mesela.
Sen bırak hocam elini kesersin.
Tamam, en iyisi şunları yerleştireyim. Öyle kalsın.
Kardeş bir dışarı çık, yağmur yağıyor. Bir bak bakayım dışarıda. Yağmurda bak orada birini gördüm. Orada bir koyun var.
Evet.
Hocam getir kurban bayramında keselim.
Aa, doğru, bunu kurban olarak kullanacağım. Hemen kurbanımı alayım.
Kurbanım gel kurban. Ben şu kurbanım nerede? Heh, gördüm. Burada beyaz bir şey var. Ya kurbanım. Ya kurbanım gitti ya. O kadar sevinçliydim.
<laughs> Bahsettiğim video çok karşıma. İnsan demek ki iyi şey yaparsa.
Şimdi burada bir şey bulacağız.
Gibi.
O değil. Minecraft'ın en güçlü sığınağını yapacağım. Tam buraya. Arkadaşlar geliyorum.
Bana göre şöyle bir erkek asla sevgili olamaz.
Tuvalete gidiyorum. Bir dakikalığına geliyorum bir, birazdan.
Efendim kanka. Sen durdur, başka bir video çekeriz.
Tamam.
Sen durdur.
Arkadaşlar video bitti.
Kankalar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bye bye.
Durduralım şimdi.